Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizler için hazırladığı kazanım kavrama testlerinin çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde de 28. testimizin çözümünü yapacağız. Konumuz çember ve daire. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda 3 özdeş kare ve 4 özdeş çeyrek daire diliminden oluşan şekil verilmiştir. Şeklin çevre uzunluğu 112 cm olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi çocuklar burada çeyrek dairelerin yarıçapına R dersek. Bakın karenin bir kenarı da bu çeyrek dairenin yarıçapına eşit. Karenin bir kenarı da R olacak. Burası da yarıçapa eşit olacak. Burası da, burası da, burası da, şimdi burası da. Buralar net olarak ölçülen çevre uzunlukları. Yalnız burada bir yarım daire var. Buradaki uzunluk ise bu dairenin çevresinin yarısı ise 2 çarpı pi çarpı r bölü 2 olacak. Yani tam daire olduğunda normalde 2 çarpı pi çarpı r ile bunun çevre uzunluğunu buluyoruz. Yarım olursa 2'ye böldüğümüzde 2 çarpı pi çarpı r'yi bu şekilde buluyoruz. Şimdi burada 2 çarpı pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız r bölü 2 işleminde ikiler sadeleşir. Dolayısıyla buranın uzunluğu da 3R olarak bulunur. Yine aynı şekilde burada da çevre uzunluğuna katılması gereken bir uzunluk var. Burası da 3R uzunluğundadır. Bu çevre toplanmış ve 112 santimetreye eşitmiş. Başlayalım çevreyi toplamaya. Buradan başlıyoruz. Bir tane R, 3 de burada 4, 5, 6, 3 de burada 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane R uzunluğu eşittir 112 santimetreye. Buradan her iki tarafı da 14'e bölersek yarıçapımız ne olarak çıkacak? 8 santimetre olarak bulunacak. Peki alanını sordu bize. Buradan şurayı bir temizleyelim ve alanını bulalım. Artık yarıçapını biliyoruz. Yarıçapı 8 santimetre olan dairenin alanını bulalım öncelikle. Bakın bu iki yarım daire bir tam daire olur. Pi çarpı r kare ile bulunur. O da 3 çarpı 8'in karesinden 3 çarpı 198'in karesi 64. 3 çarpı 64 192 santimetre karedir. Tabii burada 3 tane de ne var? Kare var. Bir kenar uzunluğu 8 santimetre olduğuna göre bu karelerden bir tanesinin alanı 8'in karesidir. 8 çarpı 8'den 64 santimetre karedir. 3 tane olduğuna göre 3 ile çarparız. 64 çarpı 3 192 santimetre kare olur. Yani şöyle yapalım.
Bir tane yarım dairenin alanı bu 192 santimetre karenin yarısı, yani ne olacaktır? 96 santimetre kare burası. Burası da 96 santimetre kare. Bir tane karede 64 santimetre kareydi. 3 tane olduğu için 3 ile 64'ü çarptık. İşte bunların toplamı da 192 artı 192'den 384 santimetre kare olur. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz aşağıda O merkezli 3 daire verilmiştir. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı boyalı olmayan bölgenin alanından kaç metrekare fazladır demiş. Şimdi çocuklar normalde biz tüm alandan boyasız bölgenin alanını çıkarıyorduk ama burada 3 iç içe geçmiş 3 tane ne var? Daire var. Şu içerideki boyalı bölgeyi ortadaki dairenin alanından çıkarırsak boyasız bölgenin alanına ulaşırız. Boyasız bölgenin alanına ulaşalım şimdi. Kırmızıyla belirlediğim ortanca dairenin yarıçapı 5 metre. Alanı dairenin pi çarpı r kare ile bulunur. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 5. 5'in karesiyle 3'ü çarptığımızda çarpı 25'ten 75 metre karelik bir alan var. Tabii şimdi içerideki bu dairenin alanını çıkaracağız. Yine bu da pi çarpı r kare. Bunun yarıçapı da 2 metre. 2'nin karesiyle 3'ü çarptığımızda 12 metre kare olacak. Aradaki fark boyasız bölgenin alanıdır. 75'ten 12'yi çıkardığımızda 63 metre karelik bir boyasız alan var. Şimdi boyalı alanı bulalım. Boyalı alanların toplamını bulmak için de burada büyük dairemizin alanından boyasız bölgenin alanını çıkaracağız. Geriye kalan boyalı bölgenin alanıdır. Büyük dairemizin yarıçapı 9 metre. 3 çarpı 9'un karesi eşittir 3 çarpı 81. O da 243 metre kare. 63'ünü çıkaralım ki boyalı bölgelerin toplam alanını bulmuş olalım. 243'ten 63'ü çıkardığımızda 0, 8, 1. 180 metrekarelik bir boyalı alan var. Yani buradaki boyalı alanların toplamı 180 metrekare. Boyalı alanların toplamı yani 180, boyasız alandan 63'ten kaç metrekare fazladır demiş. 10'dan 3 çıktı 7. Burada 7 kaldı. 7'den 6 çıktı 1. 1'i indiriyoruz. 117 metrekare fazladır diyoruz. Cevabımız B seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz aşağıda O merkezli AB çaplı bir daire ve ardışık iki tam sayı arası uzaklık 1 cm olan bir sayı doğrusu verilmiştir. Daire O noktası sayı doğrusunda eksi 5 noktasına karşılık gelecek biçimde yerleştiriliyor. Dairenin alanı 27 cm kare olduğuna göre sayı doğrusunda A ve B noktalarına karşılık gelen tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Biz bu daireyi alıp O noktası eksi 5'e gelecek şekilde yerleştirirsek, bakın böyle yerleştirdiğimizde eksi 5 dairenin merkezi olur. Burası olur çocuklar. Şimdi biz bu dairenin yarıçapını bilmiyoruz ama alanını biliyoruz. Alanından yarıçapına ulaşalım. Dairenin alanı pi çarpı r karedir. O da 27'ye eşit ise pi'yi 3 aldık. 3 çarpı r kare eşittir 27. Her iki tarafı da 3'e böleriz. R kare eşittir 9 olur. Yarıçapın karesi 9. Hangi sayının karesi 9'dur? 3'ün karesi 9'dur. O zaman r kare 3'ün karesine eşitse r de 3'tür. Yarıçapımız 3 cm olarak bulunur. Yarıçapımız 3 cm ise bakın buradan sağ tarafa doğru 3 birim ilerlenecek. Yani sağa doğru ilerlediğimizde 3 ekleriz. Eksi 5'e 3 eklersek eksi 2 olur. B noktası eksi 2 üzerinde olacak. A noktası da yine yarıçap 3 olduğu için sol tarafa doğru, yani eksi 5'ten sola gidildiğinde 3 çıkarılacak. Eksi 5'ten 3'ü çıkardığımızda eksi 8 olur. A noktası da eksi 8'in üzerinde olacak. Bize karşılık gelen sayıların toplamını sordu. Eksi 8 ile eksi 2'yi toplarsak eksi 10 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda aşağıda düzgün bir altıgen ve altıgenin kenarlarını çap kabul eden yarım daireler çizilmiştir. Düzgün altıgenin çevre uzunluğu 18 cm olduğuna göre yarım dairelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi burada düzgün altıgenin 6 tane kenarı var. Çevresi 18 cm ise 18 6'ya böldüğümüzde bir kenarı 3 cm olur. Burası 3 cm. Bizim yarım dairemizin çapı 3 cm oldu. Yarı çapı da ne olacaktır? 3 bölü 2 olacaktır. Çapı 2'ye bölersek yarı çapını bulmuş oluruz. Bir yarım dairenin alanı bulunurken Tabi burada iki tane yarım daireyi bir daire olarak kabul edip de bulabiliriz. Bir tane yarım dairenin alanını bulalım. Pi çarpı r kare, yani dairenin alanı 2'ye bölünür. Yarım dairenin alanı bulunurken. Burada pi'yi 3 alacağız. Yarıçapımız 3 bölü 2. 3 bölü 2'nin karesiyle pi'yi çarpıp 2'ye böleceğiz. Alanı 3 çarpı 9 bölü 4 bölü 2 şeklinde bulacağız. 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4'tür bu arada. Çocuklar 3'ün paydası 1. 3 kere 9 27 bölü 1 kere 4 4 bölü 2. Bu bölme işlemini yaparken de yukarıdakini aynen yaz 27 bölü 4'ü. Aşağıdaki 2'yi 2 bölü 1 yazıp ters çevirip çarpacağız. 1 bölü 2 şeklinde. Bu da ne olacak? 27 çarpı 1 27. 4 kere 2 8. Bir tanesinin alanı 27 bölü 8 santimetre kare olacak. Burada 6 tane yarım daire var. O zaman 6 çarpı 27 bölü 8 diyeceğiz toplam alanlarını bulmak için. 6 ile 8 sadeleşir. 6'yı 2'ye böl 3. 8'i 2'ye böl 4. 3 kere 27 81. 1 kere 4 4. Dolayısıyla 81 bölü 4'tür toplam alan. Cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuzda aşağıda çim ve oyun alanından oluşan yarıçap uzunluğu 18 metre olan daire şeklinde bir park gösterilmiştir. Buna göre çim alanının çevresinin uzunluğu kaç metredir? Evet, çim alanının çevresinin uzunluğunu bulurken bakın burada yarıçapımız 18 metre. Diğer şurada da yarıçapımız var 18 metre. Bize buradaki yayın uzunluğu gerekli. Onu bulmak için de merkez açısına ihtiyacımız var. Bakın burası oyun alanının 240 derece olarak verilmiş. 360 dereceden 240 dereceyi çıkarırsak 120 derecelik merkez açı da burada çim alanının merkez açısıdır. Uzunluğunu bulurken 2 çarpı pi çarpı r bu çemberin ya da bu dairenin çevresinin tamamının alanıdır. Biz tamamının alanı, çevresinin tamamının uzunluğudur. Biz tamamının uzunluğunu bulmak istemiyoruz. 360 derecede 120 derecelik kısmını bulmak istiyoruz. Dolayısıyla 120 bölü 360'da çarparız. 2 çarpı pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 18 çarpı burada 120 ile 360'ı sadeleştirirsek 1 bölü 3 olur. 3'ler sadeleşir. 2 çarpı 18'den 36 santimetre olarak bulunur. Burası da 36 santimetreymiş. Ve çim alanın çevresi 18 artı 18 artı 36'dan 72 metre olur. Cevabımız C seçeneğidir.
Altıncı sorumuz aşağıda alanı 64 cm kare olan ABCD karesinin içine A ve C merkezli iki çeyrek daire dilimi çizilmiştir. Daire dilimlerinin yarıçap uzunlukları oranı 4 olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Çocuklar, bir karenin alanı verildiyse bir kenarına A diyelim. Alanı bir kenarının karesidir. O da 64 santimetre kareye eşit imiş. Burada 64 hangi sayının karesidir? 8'in karesidir. O zaman bir kenarının karesi 8'in karesine eşitse bir kenarı bu karenin 8 santimetredir. Buradan karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Bulduğumuzda zaten burası 8 santimetre. Buradaki büyük çeyrek dairenin yarıçapını da bulmuş oluruz. Merkezi burası çünkü. Biz karenin alanından bu boyanmayan iki çeyrek dairenin alanını çıkarırsak boyalı bölgenin alanına ulaşmış oluruz. Tabii bu büyük olan çeyrek dairenin yarıçapını bulduk. Küçük olanın yarıçapını bilmiyoruz. Onun için de bir oran vermiş bakın. Büyük çeyrek dairenin yarıçapına yarıçap 1 diyelim. Küçüğe de yarıçap 2 diyelim. Büyük dairenin yarıçapının küçük dairenin yarıçapına oranı 4 olarak verilmiş. Yani 4 bölü 1'dir. Burada biz büyük dairenin yarıçapını bulduk zaten. 8 santimetrenin küçük dairenin yarıçapına oranı eşittir 4 bölü 1 ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda 4 çarpı ikinci küçük daire çeyrek dairemizin yarıçapı eşittir 8 çarpı 1'e. Her iki tarafı da 4'e bölersek buradan ikinci yani küçük çeyrek dairemizin yarıçapı 2 santimetre olarak bulunur. Dolayısıyla şuraya 2 santimetre yazacağız. Şimdi karenin alanını biliyoruz. Bu çeyrek dairelerin alanını bulalım. Şu şekilde şurayı bir silelim ve bulalım. Çocuklar, çeyrek dairenin alanı pi çarpı r kare dairenin alanıdır. 4'e böldüğümüzde de çeyrek dairenin alanını bulmuş oluruz. Pi'yi 3 aldık. 8'in karesiyle çarpacağız ve 4'e böleceğiz. Burada 3 çarpı 64 bölü 4'ten 64 ile 4 sadeleşir, 16 bölü 1 olur. 3 ile de 16'yı çarparsak 48 santimetre kare. Bu çeyrek dairenin alanı. Diğer küçük çeyrek dairemizin alanını bulalım. Bunu da yine şurada bulalım. Pi çarpı r kare bölü 4 ile bulacağız. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 2. 2'nin karesiyle çarpıp 4'e böleceğiz. 3 çarpı 4 bölü 4. 4'ler sadeleşir. 3 santimetre kare olur. Burası da 3 santimetre karelik bir alana sahip. Karenin alanı 64'tü. Boyasız bölgelerin alanı 48. 3 de burada.
48, boyasız bölgelerin alanları toplamı 51 santimetre kare. 64'ten 51'i çıkarırsak 13 santimetre kare de boyalı bölgenin alanı olur. Cevabımız C seçeneğidir. 7. sorumuz, çap uzunluğu 40 cm olan bir tekerlek doğrusal bir yol boyunca 30 tam tur atarak A noktasından B noktasına gelmiştir. Buna göre A ile B noktası arasındaki uzaklık kaç metredir demiş. Çap uzunluğunu bildiğimiz bir dairenin, çemberin çevre uzunluğunu nasıl buluruz? Pi çarpı çapla buluruz. O zaman bir tur attığında bu tekerlek 3 çarpı pi'yi 3 aldık. Çapımız da 40. Çarpı 40'tan 120 santimetre yol alır. Bir turda. Toplamda 30 tam tur atmış. 120 ile 30'u çarpalım. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Buradaki 2 sıfırı da çarpma işleminde sağ tarafa ekliyoruz. 3600 santimetre uzunluk var. Yani burası 3600 santimetreymiş. Tabii bize kaç metredir diye sordu. 1 metre 100 santimetredir. 3600'ü 100'e bölersek 36 metre uzunluktur. Cevabımız D seçeneği olur. 8. sorumuz, ardışık iki doğal sayı arası 1 santimetre olan şekildeki sayı doğrusuna yarıçapının uzunluğu 5 bölü 6 santimetre olan bir çember 1 bölü 3 noktasında değmektedir. Bu çember sayı doğrusu üzerinde hiç kaydırılmadan A noktası sayı doğrusuna değene kadar ok yönünde yuvarlanıyor. Buna göre A noktasının sayı doğrusuna değdiği yer için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet, sağ tarafa doğru yuvarlayacağız. Tabi A noktasının değdiği yere kadar bakın buradaki bu çember parçasının uzunluğu kadar bir yol alacak bu çember. Şimdi çocuklar bu uzunluğu nasıl buluruz? Bu uzunluğu çemberin tamamının çevresi 2 çarpı pi çarpı r'dir. Ancak biz tamamını istemiyoruz. Yani 360'da 360'ını istemiyoruz. 360 derecede 80 derecesini istiyoruz. Dolayısıyla 360'da 80 ile çarparız. Yazalım şimdi. 2 çarpı pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 5 bölü 6 çarpı 80 bölü 360'da sadeleştirelim. 80'i 40'a bölersek 2, 360'ı 40'a bölersek 9 çarpı 2 bölü 9. Şuraya bakın, buraya B diyeyim. Bu AB yayının uzunluğunu buluyoruz şu anda biz.
Burada sadeleştirmeler yapalım. 2 çarpı 3 6, 6 ile 6 sadeleşti. Sonrasında ise 5 çarpı 2 10 bölü 9. Yani buranın uzunluğu 10 bölü 9 santimetre. Dolayısıyla bu tarafa doğru 1 bölü 3'ün üzerine 10 bölü 9'u sağ tarafa gittiği için ekleyeceğiz. 1 bölü 3 ile 10 bölü 9'u topladığımızda paydaları eşitleyelim. Burayı 3 ile genişleteceğiz. 3 bölü 9 artı 10 bölü 9 o da eşittir 13 bölü 9 olur. Peki 13 bölü 9 nerede? Bakın çocuklar, paydamız 9. Buradaki kesirlerin paydalarını da 9 olacak şekilde kesirleri genişletelim. Mesela 4 bölü 13'ü paydasını 9 yapmak için 3 ile genişletelim. 3 kere 4 12, 3 kere 3 9. 12 bölü 9'dur burası. Burayı da 3 ile genişletelim. 15 bölü 9 olur. Ne oldu şimdi? Bizim A noktası 13 bölü 9'un üzerine gelmişti. 13 bölü 9 da buralarda bir yerlerdedir. Bu şekilde 13 bölü 9'u gösterelim. Dolayısıyla 4 bölü 3 ile 5 bölü 3 arasında bir noktadadır. Bu hareketi yaptıktan sonra cevabımız B seçeneği olur. 9. sorumuz, yukarıda birim kareli zeminde verilen daire diliminin alanı kaç santimetre karedir demiş. Evet, kareli zeminde verildiyse biraz büyütelim. Şöyle bir gösterelim. Çocuklar bakın, buradaki birim karelerin tam köşesinden geçecek şekilde çizersek doğru parçasını, karelerin köşegeni ne yapıyordu? Buradaki 90 derecelik açıyı 45 derece 45 derece olarak iki eşit parçaya bölüyordu. Buradaki daire diliminin alanını bulmak için bizim neye ihtiyacımız var? Merkez açısına ihtiyacımız var. Ve burada şuraya dikkat edin şimdi. Şu şekilde 180 derecelik bir açı var. 180 derecelik bu açının burası 45 derece. Çünkü nereden geçmiş? Tam köşeden geçmiş. Yani karenin köşegeni çizilmiş. Burası 45 derece ise 180 dereceden 45 dereceyi çıkarırız. Bizim daire dilimimizin merkez açısı da 135 derece olur. Burası 135 derece olur. Yarıçapını da biliyoruz. Yarıçapımız 1 santimetre 1 santimetreden burası 3 santimetre. Alanını bulurken pi çarpı r kare çarpı 135 bölü 360 diyeceğiz. Şimdi şu 135 bölü 360'ı iyi anlamaya çalışın. Dairenin tamamının alanı pi çarpı r karedir. Tabi merkez açısı 360 derecedir. Biz 360 derecenin tamamını istemiyoruz. 360 derecede 135 derecelik merkez açıya sahip olan kısmını istiyoruz. Bu yüzden 135 bölü 360'da çarpıyoruz.
Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 3. 3'ün karesi çarpı 135'i 45'e böldüğümüzde 3 olur. 360'ı 45'e bölersek 8 olur. 3 bölü 8 ile çarpalım şimdi. 3 çarpı 3'ün karesi 9 çarpı 3 bölü 8. Bunların paydası 1. Paylar çarpılır paya. 3 kere 9 nedir? 27. 27 ile de 3'ü çarparsak 81. Paydaları da çarpar paydaya yazarız. 1 kere 8 8. 81 bölü 8 santimetre karedir. Cevabımız C seçeneği olur. Şimdi biraz küçültebiliriz. 10. sorumuz yukarıda verilen pistte 2 yarım ve 1 çeyrek daire dilimi bulunmaktadır. Daire dilimlerinden her birinin yarıçapının uzunluğu 150 santimetredir. Buna göre bu pistin başlangıç ve bitiş noktası arasındaki uzaklık kaç santimetredir demiş. Şimdi çocuklar, yarım dairenin çevre uzunluğu bulunurken ne yapılır? Tam dairenin çevre uzunluğu 2 çarpı pi çarpı r'dir. Yarım olunca da 2'ye bölünür. Dolayısıyla buradan o uzunluğu bulalım. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı da 150 santimetreymiş. Bölü 2. Bu ikiler sadeleşir. 3 çarpı 150'den 450 santimetre olarak bulunur. Şimdi burası 450 santimetre. 2,5 metre de 1 metre 100 santimetredir. 2,5 metre 250 santimetredir. Bakın şurası 250 santimetre. Buradan başladık. 250 santimetre. Buradan devam ettik. 450 santimetre de burası. Burası da yine 250 santimetre. Geldik. Buradan devam ediyoruz. Burası da yine ne olacak? 450 santimetre. Çünkü yarım daire. Geldik. Burası da 250 santimetre. Burada da çeyrek dairenin uzunluğunu bulacağız. Tabii yarısı 450 ise 450'yi 2'ye bölersek çeyreği de 225 santimetre olur. Burası da 225 santimetredir. Bu uzunlukların toplamı bu pistin uzunluğunu verir. Bir tane burada var, bir tane burada var, bir tane de burada var. 3 tane 250 var. 3 çarpı 250 santimetre artı 450, 450 de burada var. 2 tane 450 santimetre var. Artı bir de 225 santimetrelik uzunluk var. Bunları toplayalım. 3 çarpı 250 750 artı 2 çarpı 450 900 artı 225 eşittir. 750 900 daha 1650. 225'i de eklersek 1875 santimetre uzunluktur. Cevabımız B seçeneği olur.
11. sorumuza geldik. Aşağıda alanları verilen daire dilimlerinin yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. Bu daire dilimleri aşağıdaki gibi yarıçapları çakışacak biçimde birleştirilerek bir daire oluşturulmuştur. Buna göre oluşturulan bu dairenin çapının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bize bu daire dilimlerinin alanlarını vermiş. Buradan biz bu dairenin toplam alanına ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Mesela bakın bir tane turuncu var. O zaman 6 santimetre karelik bir alan burası. Mavi bir tanesi 8 santimetre kare. 2 tane mavi kullanılmış. 2 çarpı 8'den 16 santimetre karelik de mavinin alanı var. Pembeden 1, 2, 3 tane kullanılmış. Bir tanesi 25 santimetre kare, 3 tanesi 75 santimetre kare. Yeşilden 2 tane kullanılmış. 15 santimetre kareden 2 tanesi 30 santimetre kare. Mordan da bir tane kullanılmış. 20 santimetre kare. Çocuklar bunları topladığımızda bu daireyi oluşturan bu dilimlerin toplam alanını bulmuş oluruz. 6, 22, 75 daha ne olur? 97, 30 daha 127, 20 de burada 147. 147 santimetre karelik bir alanı var bu dairenin. Gelelim çapını bulacağız ama önce yarı çapını bulacağız. Çünkü alanı bulunurken pi çarpı r kare işlemi yapılır. O da 147'ye eşitmiş. Pi'yi 3 aldık. Çarpı r kare eşittir 147 ise 3'e bölelim her iki tarafı da. Bunlar sadeleşti. R kare eşittir 147'nin 3'e bölümü 49 olur. 49 hangi sayının karesidir? 7'nin karesidir. 7'nin karesi 49 ise r kare eşittir 7'nin karesine. Buradan yarıçapımız ne olacaktır? 7 olacaktır. 7 santimetre. Bize çapı sormuş. Çap eşittir 2 çarpı yarıçaptır. Yani yarıçapın 2 katıdır. 2 çarpı 7'den çapımız 14 santimetre olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. 12. sorumuz, alanı 48 santimetre kare olan bir dairenin yarıçap uzunluğu iki katına çıkarılırsa alanı kaç santimetre kare olur? Şimdi alanı pi çarpı r karedir. O da 48 santimetre kareymiş. Buradan yarıçapını bulalım. Pi'yi 3 alalım. 3 çarpı r kare eşittir 48 ise her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde yarıçapımız yani r kare eşittir 48'in 3'e bölümü 16'dır. 16 hangi sayının karesidir? 4'ün karesidir. R kare 4'ün karesine eşitse R de 4'tür. Yani yarıçapımız 4 santimetreymiş. Şimdi bu yarıçapı iki katına çıkarırsak İki katına çıkarırsak diyor 8 olur. Pi çarpı r kare 3 çarpı 8'in karesi olarak hesaplanır. 3 çarpı 8'in karesi 64'tür. 3 çarpı 64 de 192 santimetre kare olur. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.